İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kargom vardı.
Tabii. Takip numarasına bakayım amca.
Benim bir kargom vardı da şey.
Beyefendi sırayı bekleyin.
Ya bir şey çocuğu okuldan alacağım da kusura bakma amcacığım.
Ama bir saattir bekliyorum ya.
Ya bu seferlik beni affetsen.
E, tamam haydi olsun, haydi olsun.
Hah, olur mu? Sağ ol. Kusura bakmayın tekrar. Ee, şey kargo e, Ümit Özgüder adına.
Ee, isminizi de çıkartamam. Takip numarası nedir?
Takip numarası şey e, o gelmişti bana da ya bizim çocuk onu telefonla oynarken silmiş ya.
O zaman bulamayız.
Ben kendim baksam e, ha öyle o e, ya bir güzellik yapsam bu seferlik.
Yok, olmaz öyle.
Ha?
İyi, hadi bakın.
Va sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrardan.
Kolay gelsin. Usta, benim mesai tamam.
Eyvallah koçum. Haftaya gececisin yalnız ona göre.
Nasıl ya? Gececi ekip ayrı demiştin.
İki kişi ayrılıyor. Mecbur. İhtiyacımız var.
Kaça kadar?
on altı yirmi dört arası. yirmi dörtten sonra teslimat yok.
Ne zamana kadar peki?
Gececi adam bulana kadar. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yok. Yok bir şey.
Olsun.
Ben bulamadım ama e, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrar.
Sam. İşine de.
Eve ne diyecektin gece nöbeti için Ozan? Şantiye değil mi?
Dayı.
Yalnız çok iyi rol yapıyorsun dayıcığım. Tebrik ederim seni. Yalandan şantiyeyi aramalar. Her sabah tam takır giyinmeler. Ulan millet kot tişört sen takım elbiseyle gidince dalga geçmediler mi oğlum seninle? Hadi onu bunu geçtim gözümüzün içine baka baka yalan söylemeye utanmadın mı sen? Ya hiç mi yüzün kızarmadı Ozan?
Dayı. Tamam.
Ne tamam ya, ne tamam. Sen bana bunun nedenini söyleyeceksin.
Kara listedeyim ben, tamam mı? Kara listedeyim. Hiçbir inşaat şirketi beni işe almıyor. Kara listeye girdim çünkü.
Kara listeye mi girdin? Ne kara liste Ozan? Oltan'ın işi falan mı bu yoksa?
Yok. O Oltan'ın işi falan değil.
Doğru söyle oğlum.
Yok, yok. Ben bir yanlış yaptım.
Bak korkutma beni ne olur. Nasıl bir yanlış yaptın?
Hani bu altı yedi ay önce bir statik tasarım için işe girmiştim bir şirkete.
Evet, evet tamam hatırlıyorum. E, evet hatırlıyorum hatta değil mi? Bir hafta oldu, olmadı müdürle takıştık dedin. Ayrıldın o işten.
İşte ben orada bir yanlış yaptım. Şeytana uydum.
Ozan, ne demek şeytana uydum Ozan? Ne yaptın? Hırsızlık falan mı yaptın dayıcığım? Hı?
Hırsızlık gibi bir şey.
Ya bak. Şu ev. Üstten üçüncü kat.
Uf, çok güzelmiş ya.
Değil mi?
Bir geri gelsene dur. Kirası ne kadarmış bunun?
Kırk bin.
Ne? Yuh yok artık ya, yuh.
Hemen yuh muh deme. Emlakçı otuz bine indirtiriz dedi.
Canım, yani benim maaşım o kadar zaten. Farkında mısın?
Farkındayım aşkım. Ve bu durum canımı çok sıkıyor.
Bir dakika. Bir dakika, nasıl yani? Ne demek istiyorsun?
Aşkım daha fazlasını almalısın.
Tamam. Daha yüksek maaş veren bir şirket bulursan söyle. Oraya da başvurayım. Hı? Canım bu işin rayici bu.
Daha ne kadar böyle annenin evinde yaşayacağız? Ya bizim kendimize ait baş başa olacağımız bir evimiz olmayacak mı hiç? Pazarları bir kahvaltı keyfi bile yapamıyoruz seninle. Ya en çok istediğim şey, kocama şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra kahvemizi alalım, yayılalım koltuğa. Kitap okuyalım, film izleyelim. Ama yok, hiçbirini yapamıyoruz bunların. Şu koskoca evde bize ait bir tek bu oda var. Her şeye annen karar veriyor. Annen olmazsa dayın. Ya oylumun mızmızlıklarından hiç bahsetmiyorum bile.
Tamam. Tamam ben başka yerlere de başvurayım. Tamam.
Başka yerler daha fazla vermez.
Ne yapacağım o zaman?
Ne çaldın Ozan peki? Hı?
Ya yok, yok dayı. Çalmak, çalmak gibi değil. Çalmadım. Şirket bilgilerini rakip şirkete verdim. Dayı çok önemli değildi. Karşı taraf istese de bunu bulabilirdi. Ama çok acil. Bunu araştırmak için zaman yok dediler.
Nasıl ortaya çıktı peki bu?
Konteynerde gizli kamera varmış.
Ah dayıcığım ya.
Daha önce de böyle bir saçmalık olduğu için gizli kamera da ortaya çıktı. Dayı bak ben buna mecburdum. Tamam mı? Buna mecburdum. Çünkü karıma sunduğum hayat hayat değil ki. Ya biz kendi evimiz olsun istedik. Bu kadar. Çok şey mi istedik ya? Bizim buna hakkımız yok mu? Ama yok.
Ya o, o...
Yani para yok. O maaşla olmuyordu.
Ozan. Ya Ozan aklın başında mı evladım? Aklın başında mı oğlum senin? Aklın başında mı senin Ozan? Para kazanmanın tek yolu bu mu? Casusluk yapmak mı? Geçinemezlermiş ya. Ulan millet nasıl geçiniyor? Herkesin canı burnunda Ozan. Herkes senin gibi casusluk mu yapıyor dayıcığım? Ozan, dayıcığım bu senin yaptığın şey düpedüz hırsızlık bu. Şimdi beni konu. O Zeliş Hanım da daha iyi bir hayat istiyorsa oturup çalışsın. Bir zahmet.
Dayı Zeliş'le bir alakası yok.
Ha tabii tabii.
Bilgileri satmak onun değil benim fikrimdi.
Dur diyecekti Ozan sana. Bu yaptığın şey yanlış diyecekti. Hayat müşterek oğlum. Hadi şimdi gidin. Baş başa romantik yemeğinizi yiyin Ozan.
Dayı. Dayı.
Dayı ne var dayı?
Dayı. Dayı bak. Dayı. Annemin haberi olmasın. Lütfen.
Dayıcığım, ben yemin ettim. Annenden hiçbir şey saklamayacağıma dair büyük yemin ettim dayıcığım ben.
Dayı, dayı ne olur. Bak kadın zaten perişan. Oğlumun durumunu biliyorsun. Şu an ortada yok. Mualla'da. Ya bir de benim bu saçma sapan şeylerimle uğraşmasın kadın bak. Bu dertleri ona yüklemeyelim dayı lütfen. Ne olur. Kahrolur kadın bak biter. Dayı. Ya beni boş ver tamam beni boş ver. Annemi düşün.
Onu düşünüyorum Ozan zaten. Seni düşündüğüm falan yok merak etme.
Söylemeyeceksin değil mi?
Başı biraz hafiflesin. Sen gidip kendin söyleyeceksin Ozan. Ben bu işe karışmıyorum.
Tamam, tamam söz. Kendim söyleyeceğim.